Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. İkizler ve yükselen ikizler için Eylül ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatalım. Evet, bir dedikodu gündeminizde olacak ama bu dedikoduya gülüp geçeceksiniz İkizler Burcu. Bu dönem yaptığınız işler konusunda başarılarınız daha çok ön planda olacak. İnsanlar sizin nasıl yapıp nasıl ettiğinizi konuşurlarken e, siz onların dedikodularıyla vakit kaybetmek yerine kendinize yeni bir yol, yeni bir e, seçim yapacaksınız. Yani ikinci bir iş kurma veya ikinci bir işi üretme söz konusu olacak. İki tane duanız var bu dönem gerçekleşmesini istediğiniz bir uzun yolculuğun arkasından bu dualarınız da gerçekleşecek olarak gözüküyor. Kendi doğrularınız, kendi evriminiz var. Yani bugüne kadar e, siyahla beyaz arasındaki renkleri kabul etmeyen bir ikizler burcuysanız bu dönem grilerinizin de ortaya çıkacağını unutmayın. Temiz bir gözyaşı müjdeli bir haberle birlikte önünüze gelecek. Geçmişi geçmişte bırakıp kendinize e, yeni kısmetler, yeni e, başlangıçlar inşa edeceksiniz. Bu anlamda da beklediğiniz haberi alacağınız gözüküyor. Avucunuzun içerisinde büyük bir ışık, yani hissiyat anlamında büyük bir aydınlanma, ferahlığa çıkma var. Etrafınızdaki insanların size nazarla baktığını unutmayın. Bu dönem nazar konusunda tedbir alabiliyorsanız alın ama evinizin, hanenizin içerisinde de özellikle isminde E harfi olan kişilerin, kan bağınızdan olan misafirlerinizin bu dönem nazar konusunda sizi de etkileyeceğini unutmayın. Şimdi e, bir olay var. Bunun için e, yapsam mı yapmasam mı arasında kalacaksınız. Fakat şöyle bir şey. Yapmanız da hayırlı, yapmamanız da hayırlı. Çünkü her birinizin aslında bakış açısına göre değişiyor burası. Bu şuna geliyor. E, uzun zamandan beri planladığınız bir şeyse bunu yapmaktan vazgeçmeyin. Yapmak istediğiniz şeye devam edin. Ama e, son anda size gelişen bir fırsatla bu konu geliyorsa buradan vazgeçmenizi tavsiye ederim. Dört tane kapının aynı anda açılması size F harfindeki bir kişinin e, pişmanlıkla birlikte gelmesi var. Fakat bu sizi öfkelendirecek. O yüzden e, yaptığınız işler konusunda da daha fazla hani ben bu kadar kayıp yaşadım sen şimdi mi geliyorsun deme durumunuz da var. Şimdi buradaki yol ayrımı tabii ki bu kişinin gelmesi size bazı maddiyat anlamında da kısmet kapılarını açacak ama ondan gelen maddiyatı da istemiyor olacaksınız. Şimdi bir yol ayrımı var. Bu yol ayrımında özellikle evli olan bir ikizler burcuysanız bu dönem e, ya işinizi ayıracaksınız eşle birlikte aynı ortamda çalışıyorsanız ya da maddiyat konusunda bütçenizi ayıracaksınız. Çünkü ikisinden birisini ayırmazsanız tartışmaların büyüyeceğini gözüküyor. Korkularınızdan kurtulmak, yeni e, deneyimler, yeni beceriler elde etmek, kendinize e, özellikle yeni hobiler edinmek sizin bu dönem ferahlamanızı sağlayacak. Çünkü Güç kaynağınız olan şeyi yönlendirmeniz gerekiyor. Hissiyatınız, maddiyat konusu, her şey bir anda yüklendiği için içinizdeki enerjiyi bir tarafa aktif ederseniz biraz daha yaşamı yaşanılabilir hale kılabilirsiniz. Karmaşa beyninizin içerisinde ama bedeninizde, e, ruhunuzda bir yorgunluk hissi var. Sanki göğüs, göğüs kafesinizde sığmıyor kalbiniz. Bu süreci atlatmak için de e, bir üretim işinde olmanız lazım. Yani kendinizi yeni üretecek bir şeye yönlendirmeniz lazım. Mesela kitap yazabilirsiniz, resim yapmaya, yağlı boya resimler yapmaya çalışın ya da kara kalem. Ruhunuzdaki sanatçıyı ortaya çıkarın. Yenilenebilir enerji haline gelen bu süreci, içinizdeki o aktifleşen e, ruhsal a, süreci biraz daha e, farklı sanatsal faaliyetlere yöneltmeniz sizin için hayırlı olacaktır. Yoldan gelen bir kişi e, iki farklı sorunla geliyor ve siz bunları çözmenizi istiyor. Ama siz bunu çözmek yerine karşıdaki kişiye kendi çözümünü bulmasını, bugüne kadar her şeyi fedakarlıkla yaptığınız için bu sefer yapmamanız insanlar tarafından, hani bilmiyorum kelimesi İkizler Burcu için çok kolay kullanabileceği bir kelime değildir ama bu dönem bilmiyorum diyerek kurtulacağını gösteriyor. Yüreğinizdeki duygunun rüyanız aracılığıyla da size gerçekleşeceğini gösteriyor. Bekleyen büyük toplu bir kısmet. Hani bugüne kadar belki de e, her şey için çok fedakarlık yaptınız ve bunun mükafatını görmediyseniz, şimdi bu Eylül ayının son on beş gününde bunun maddi anlamda bir karşılığını, kazancınızın bollaşması, evinizin bereketleşmesi, sevginizin artması ya da seven kişilerinizin artması. Burada kan bağı değil, özellikle can bağından bahsediyorum. İnsanlar karşısında ne kadar değerli olduğunuzu ilk defa anlayacağınız bir süreç. O yüzden boğazınızdaki düğümlenen o cümleler belki gözyaşları olarak akacak ama buradaki gözyaşları sizin mutlulukla akıtacağınız gözyaşları olarak gözüküyor. Bir niyetiniz varken bunun üçe çıkması, daha doğrusu üç katının gerçekleşmesi, evinizin, hanenizin içerisinde ferahlamanız anlamına geliyor. Uzun zamandan beri bebek bekleyişi içerisinde olan ya da arayışı içerisinde olan bir ikizler burcuysanız üçüz çocuk sahibi olma <laughs> şansınız çok yüksek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tek bir dileğiniz var. O da kısmet olarak size, yani gün bile değil, burada dört gün vade vermiş muhtemelen. E, dörtlü bir vakit içerisinde gerçekleşecek ve siz büyük bir ferahlığa kavuşacaksınız. Evet, ikizler ve yükselen ikizler için Eylül ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.